Yeni teknolojilerle okula dönüş zamanı. Tabletten akıllı telefona, dizüstü bilgisayardan akıllı saate, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Hemen MediaMarkt'a gelin, okula dönüş zamanı için teknolojileri keşfedin. MediaMarkt.
Bu ara Beşiktaş'ta öyle böyle sessiz messiz hani takımı işte güçlendirmek lazım ama Beşiktaş'ta ona yakın transfer yaptı ya.
Sonra.
Kaç tane yaptı ya?
Hocam öyle bir enkaz bırakmışlar ki alıyor alıyor yetmiyor, gönderiyor gönderiyor bitmiyor.
O, evet. Düzelmiyor da abi yani.
Iskartalar düzelmiyor.
Evet yani yeni alınanlar da mesela yeni stoperle oynadılar Alanya maçını. Yeni stoper evlere şenlik gibi geldi yani.
Gitti penaltıyı yaptırdı. Şeyde Djalo.
Anlatabiliyor muyum?
İlk maçı çok kötüydü.
E alıyor Jarusek. İyi mi kötü mü hala karar veremiyorsun değil mi?
Alanya maçında yine mesela hücumda iyiydi.
Zaten özelliği o. Sol ayağı iyi, iyi orta atıyor ama defans olarak da çok rahat geçiliyor.
Evet. Evet. Sıkıntı yaşayabiliyor evet.
Anladın mı? Yani bir mas...
Rıdvan geldi şimdi, Rıdvan'ın performansını bilmiyoruz.
Yani Rıdvan geldi. Rıdvan'a daha bir de o geldi değil mi? Ndidi geldi, Orkun geldi, Abraham geldi.
Tabii Rıdvan geldi. Ndidi sakatlanmış bu arada.
Kaç oyuncu aldı Beşiktaş ya?
Bak şimdi mesela Ndidi sakatlanmış. Ndidi'nin yerine koyacak oyuncusu yok neredeyse.
Yok işte Demir Ege Tıknaz var, çocuklar var.
Evet.
Anladın mı?
Hacı Ahmetoviç duruyor mu ya şu an? Takip etmek de çok zor. Aa doğru gitti. Hacı Ahmetoviç de gitti üstüye.
Evet.
Demir Ege oynar o zaman.
Yani ya Beşiktaş bayağı oyuncu aldı yani.
Çok sirkülasyonu yüksek bir sezon.
Adet, adet olarak değil mi? Adet olarak çok oyuncu aldı yani.
Çok. Çok gönderdi, çok aldı.
Şaka maka diyor, para da harcadı ya Beşiktaş ya.
Evet.
Ama hala gücüne güç katmaya geldik var ama gücüne güç kattı mı? Şüphelerim var benim.
Gücüne güç kattı da gücü çok geriye gelmiş. Önceki dönemlerde sıkıntı o bence.
Ben yani geçen sene Masuaku'lu falan hani böyle derbi maçları kazandılar ya. Fener'i iki maçta da yendiler. Yani o kadronun daha güçlü olduklarını düşünmüyorum ben. Yani daha mı güçlü oldular bilmiyorum.
Bence daha güçlü olur hocam ya.
Olurlar diyorsun hala.
Oldular diyorum ben. Yani o derbiler biraz Mourinho'nun da hataları vardı orada. Bir tanesi Dzeko çok kaçırdı.
Abi Galatasaray'ı da yani. Abi Galatasaray'ı da yendiler derbide. Galatasaray'ın tek mağlubiyeti değil mi?
Galatasaray tabii. Tabii.
Şeydeki İnönü'deki derbiyi Beşiktaş kazandı.
Evet. Ama zaten şey Solskjaer o maçlara iyi planlar yapabilen bir teknik direktör. Yani rakibin favori olduğu maçları kazanmasıyla biraz daha şey, United dönemi de öyleydi. Yine benzer sebeplerden gönderildi zaten. Düşük kalibredeki takımları açamama ama biraz böyle seninle aynı seviye ya da daha yüksek seviyede bir takımla oynarken kontrolleri çok iyi yaptıran. İşte Atletico Bilbao'yu da yendi.
Evet evet işte diyorum ama tamam o, o, hoca, hoca dokunuşları var ama demek ki oyuncunun da belli bir şeyi vardı.
Atletik Bilbao'yu. Yapabilirliği var tabii yani.
Evet şimdi mesela ben sol bek mevki olarak geri geri gittiklerini düşünüyorum.
Sol bekte ben de geri gittiğini düşünüyorum. Masuaku'yla devam edilebilirdi.
Masuaku'nun da hatta stoperler bile daha şeydi. O Paulista'da sakatlanmadan önceki halini düşün.
E onlar duruyor ama zaten.
He?
Onlar duruyor zaten.
Mesela bir Muçi'yi de verdiler değil mi? Muçi de gitti.
Muçi Trabzonspor'a gitti. O da enteresan oldu.
Trabzonspor'a gitti. Değil mi? Yani bilmiyorum yani Beşiktaş yani on iki kişi al, yaklaşık on on iki kişi aldı Beşiktaş. Dediğim gibi tribündeki tezahürat yerini buldu mu? Gücüne güç kattı mı yani?
Yok, bulmadı.
Gücüne güç kattı mı?
Bulmadı. Yani
Ben bu kadar transfer yapıp gücüne böyle fazla bir şey katmayan yani nasıl anlamadım yani valla.
ya mesela şu an Serdal Adalı, Sayın Başkan, şampiyonluğa yüzde yüz inanıyor mudur? Ya da şöyle sorayım. Şampiyonluğa Dursun Özbek kadar inanıyor mudur?
Yok canım.
Bak işte.
Ha belki başkan ya. Hani biz iyi insanlar iyi.
Taraftar demedim. O yüzden başkan örnek verdim. Yani şeyden dolayı daha rasyonel bakabilecek bir insan olmasından dolayı.
Ama taraf ama taraf ay taraftar daha rasyonel bakıyor.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki ben aa, ben sokakta yani sokağa çıktığımda en az yirmi tane otuz tane Beşiktaşlıyla konuşuyorum.
Hı hı.
Yani gö- görüyoruz bizim semtte de var çok Beşiktaşlı çocuklar. Hiçbiri şampiyonluktan bahsetmiyor. Bak hiçbiri şampiyonluktan bahsetmiyor.
Yarışta olalım yeter noktasında bir durum var yani.
Evet abi, evet abi Mayıs'a doğru biz de bir heyecan gelelim.
Evet.
Hani şampiyon hiç akıllarından geçmiyor Beşiktaş taraftarı daha rasyonel ya.
Doğru. Öyle bakınca doğru doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani yöneticiler düşünüyordur he. Ya biz onu aldık, bunu aldık, para verdik, Orkun'a da buna verdik. Dur Sergen de geldi yapar. Ben taraftarda hiç inanan görmedim. Tribüne gidiyor insanlar tabii ki.
Doğru.
Takımlarını seviyorlar. Ama sokakta ben aklı başında Beşiktaşlara çok aklı başında taraftarı var abi Beşiktaş'ın. Bugüne kadar abi bu sene böyle yapacağız falan filan, aman abi diyorlar. Geçen seneyi aramayalım da. Yani böyle bir korku var Beşiktaş taraftarında. Bence çok rasyonel taraftar, Beşiktaş taraftarı çok rasyonel.
E, haksız sayılmazlar.
Yani hiç hayalci bir taraftar değil. Yani bizim burada gördüklerimizden daha fazlasını görüyorlar. Ben öyle düşünüyorum.
Gökhan Sazdağı transferi nasıl buldun? Geçen sene en akılda kalan bireysel performanslardan bir tanesi Fenerbahçe Kayserispor maçında üç asist yapmasıydı.
Fenerbahçe'nin kaderidir o.
Evet.
Bir maç oynarlar. <laughs> O mesela bazı bak bir de eskiden öyleydi. Fenerbahçe'ye karşı müthiş oynarlardı ve sene sonunda o oyuncuyu Fenerbahçe transfer ederdi. <laughs> Yıllarca öyle olurdu.
Ya İsmail Güldürenler falan hatırlıyorum ya.
Tabii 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 Fener'e karşı iyi oynadı falan. Mesela İlker Yağcıoğlu da Fener'e öyle gelmiştir.
Şeyde Aydınspor'da.
Aydınspor'da, Aydınspor'da sağ açık oynuyordu İlker Yağcıoğlu. E, ligin ilk maçı İstanbul'da, Kadıköy'de altı bir yendiler. Şeyi, Hiddink'in takımını.
Hiddink'in takımını.
Sene kaç? doksan, doksan mı? doksan bir falan. İlker Yağcıoğlu o maçta üç gol mü? Ben üç gol hatırlıyorum. Çağrı dört dedi. O da kafası şey, daha çok takip eder.
Hı hı. Açıp izliyordur o biraz.
Ben üçü biliyorum ama üç gol atmıştı İlker Yağcıoğlu. dört de olabilir. O maçtan zaten yani o maçtan sonra İlker Yağcıoğlu'nu Fenerbahçe transfer etti. Fenerbahçe gol atanı kendine alırdı. Yani oyuncular
Ama Gökhan Sazdağı bütün sezonu çok iyi oynadı hocam. Geçen sezon.
iyi oynadı, iyi oynadı.
Bütün sezonu çok iyi oynadı.
Fakat ben Gökhan Sazdağ'ı transferini nasıl görüyorum biliyor musun? Bir sağ bek vardı ya şimdi Başakşehir'e verdiler Beşiktaş.
Onur Bulut.
Bravo Onur Bulut. Ben Onur Bulut'u da Beşiktaş'a gelmeden önce Onur Bulut nasıl sezonlar geçirmişti?
Çok iyiydi Kayseri'de.
Kayseri'de, o da Kayseri'de.
Çok iyiydi Kayserispor'da.
Kayseri'de Onur Bulut diye bir sağ bek herkesin dikkatini çekti, Beşiktaş aldı. Bu da Kayseri'den geliyor.
Doğru.
Birebir Şimdi derler yok onun bu işi vardı, bu iyiydi falan, yok. Onur Bulut da uçuyordu. Kayseri'den geldiğinde uçuyordu.
Doğru doğru. Doğru.
Ben, o, yani yeni bir Onur Bulut aldı Gökhan Sazdağ'la. İş yapacak. Onur Bulut'un da Beşiktaş'ta iyi maçları oldu.
Şenol Güneş döneminde bayağı iyi maçlar var.
Bayağı iyi maçları oldu.
Sol açık oynayıp gol attığı falan maçlar var.
Gökhan Sazdağ'ın da olacaktır. Orada Taylan'la Tayland'da yetenekli bir adam belli.
Rotasyon evet.
Fuleli muleli bakma sen şey bir adam, diri bir adam.
Evet. Yapılı, fiziği.
Tayland'la orada güzel bir şeye girecekler. Yani ikisi de Svensson'un altında oynamazlar.
Doğru.
Onu söyleyeyim sana.
Doğru.
Svensson'un üstünde bile oynarlar yani. E, ikisinin arasında büyük bir rekabet olacak. Makul bir transfer diye düşünüyorum.
Bir de Gökhan Sazdağı sonradan sağ bek olmuş ama aslında birçok mevkide oynayabilen bir oyuncu. Merkezde, orta sahada falan filan da elin zorlaştığında çok sıkıntı yaşadığında oynatabileceğim bir oyuncu.
Tabii süre, şey, şey, süratli çabukluğu var, süratli var, çalıma, çalım, çalım atma becerisi var.
Tekniği de mesela biraz daha şey hocam. Var evet. Bir de o son golde yaptığı orta, o Kayseri Fenerbahçe çok iyi bir ortaydı o.
Tabii.
Üçüncü golde yaptı.
Sen deli misin ya?
Çok iyi ortaydı.
O gün, o gün muhteşem oynadı o gün.
Yapabiliyor. Muhteşem oynadı. Ee, yine ben olumlu rotasyon anlamında çünkü kaliteli yerli buldum mu alacağım. Bunu yapacak bir şey yok.
Evet.
Beşiktaş'ın özellikle alması lazım. Doğru iş olduğunu düşünüyorum.
Ben Beşiktaş'ın kaleci sorunu olduğunu da düşünüyorum artık. Ben
Mert Günok'un performansını ben de yeterli bulmuyorum.
kaleci zaten milli takımı kaybetti. Milli takım kalesini kaybetti.
Tabii.
E niye kaybetti sence?
İyi başlamadı sezona.
Evet yani ben Mert Güney mesela geçmiş yıllarda yemeyeceği golleri yemeye başladı.
Evet.
Yaşına veriyorlar ama sırf yaşla ilgili mi olur bilmiyorum ama motivasyonla da ilgili bir şey olabilir.
Ama yaşça bayağı geldi hocam hakikaten.
Kalecilerde ben pek şey yapmıyorum ya. Yani.
Ama zaten çok hızlı kaleci değil ya. Biraz daha yavaşlayınca hep hamlelerinde bir gecikme oluyor ya.
Evet.
Onun etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Motivasyon da olabilir. Kaç sezondur tek başına ayakta tutuyor Beşiktaş'ı.
Valla ben bir eğer birkaç maç daha kötü falan oynarsa Sergen'in şeye Ersin'e döneceğini düşünüyorum.
Yıpranmışlık da olabilir. Ersin'e şampiyonluk yaşadı.
Ersin'le şampiyon, evet.
Şimdi taraftarın çok sıcak baktığı bir fikir olmaz bu. Tepkiler Ersin'e.
Şu anda demiyorum ama.
Ama evet, Mert Günok kötü oynarsa
Birkaç maç birkaç maç böyle kötü gol falan yerse Mert Günok, yani başka hocalar Ersin'i denemedi ama şey Sergen hemen ilk fırsatta yapabilir yani.
yapabilir. Çünkü onunla şampiyonluk yaşadı.
Çünkü Ersin'le şampiyonluk yaşadı ki ve o sene iyi oynadı kaleci Ersin.
İyi oynadı. Çok iyi oynadı.
Evet. Hayırlısı olsun diyelim Beşiktaş'a.
Ee, bunu göreceğiz. Beşiktaş'ın maçları var. Tabii Beşiktaş'ın en zorlanacağı maç bence erteleme maçları olacak. Çünkü özellikle ilk erteleme oyuncu kalmadı.
Kayseri deplasmanı değil mi?
Kimle çıkacak sahaya belli değil. Yeni gelenler oynayamıyor ya.
Aa, yeni gelenler oynayamıyor değil mi?
Çok orada kriz bir durum var yani.
Evet.
Ben o zaman da söyledim. Bu maç ertelemeleri Beşiktaş istiyor ama istememeli diye. Ee, bence hata etti Beşiktaş maç erteleme işleriyle.
Ya bir de Beşiktaş'ın oynadığı maçlar Allah aşkına ne oldu?
Yani Lozan'ı mı? Elendin işte Lozan'a. Yani maç ertelendi ne oldu?
Hayır, ilk elemlerde de Saint Patrick falan vardı galiba ya.
Tabii yani bu bence lige hazır hissetmediği için kendini o tercihi yaptı.
Saint Patrick maçı için maç mı ertelenir ya? Olabilir, olabilir.
Ama bence yanlış yaptı. Şimdi çok eksik kadroyla bir şey oynayacaksın ki neydi erteleme maçları ya? Kimdi?
Konya deplasmanı, Kayseri iki tane de sert deplasman. Hele Konya deplasmanı çok sert deplasman.
Kayseri de öyle bakma sen.
Kayseri'de öyle ama Konyaspor Recep Hoca çok iyi başladı sezona.
Galatasaray orayı kolay geçti de yani evet. Konya evet çok iyi başladı.
Çok iyi başladı.
Onlar Muleka'yı da almışlar.
Evet zaten şey gitti ya, onların bir tane e, golcüleri vardı. Neydi? Geçen sezon çok iyi Kramer.
Kramer.
Kramer'in yerine Muleka almış oldular. Bence Muleka da iyi transfer.
Evet.
E şey de iyi girdi. Umut Nayır da iyi girdi sezona zaten.
Hayırlısı olsun. Zor. Beşiktaş bu sene yine zor sezon geçirecek yani.
Çok zor iki deplasman. Ha şunu demek istiyorum. Zaten sen o iki deplasmandan bir tanesi de puan kaybettin. Neredeyse sezon bitiyor. Şu an iki puan da Beşiktaş.
İşte diyorum ya ben ama Beşiktaş seyircisi eyvah şampiyonluk gitti diye feveran etmez. Yani Beşiktaş seyircisi zaten şampiyonluk konuşmuyor. Ben görüyorum ya.
Ama puan farkı çok olunca işte erken kopma oluyor hocam. Mayıs'ı da göremiyorsun ondan sonra. Zaten bir büyük takım Mayıs'ı görememezse puan farkı sezon başında oluşursa kopuyor.
Hmm.
Zaten yarışta kalsa İ T K K'da olsa devam eder. yedi puan, altı puan, dört puan neyse.
Evet.
Ama bir anda işte onlara çıktığı zaman orada kopuyorsun. Ki onlara çıkmış olacak yani. Öyle bir risk var.
Bu taraftan hiç kayıp olmaz diyorsun.
Galatasaray'dan olacağını düşünmüyorum ben ilk on hafta kolay kolay.
Vallahi ama.
Evet çünkü fikstürü de iyi.
Senin ağzın iyidir. Belki bu hafta Eyüp maçında olur bir şey.
Olursa bu hafta olur bu arada.
<laughs> Dur içine bak.
Çünkü Olimpiyat stadı saat beş falan.
İçine korku ettim. Ama deplasmandasınız. otuz beş bin seyirci. Deplasman mı olurmuş? Ben anlamadım. Nasıl deplasman bu?
Ya olacak iş değil.
He?
Olacak iş değil.
Yani
Şey falan bunlar çok amatörce işler ya.
değil mi ya böyle?
Bir takımın bir stadı olur hocam. Bir takım bir sezonda on statta oynamaz.
Hiç bu ne ya? Ben de anlamıyorum abi ya. Biz de dediğin gibi belki bakın Kasımpaşa stadında oynuyor. Şimdi Olimpiyat'ta oynuyor.
Bir Pendik'te oynuyor. üç hafta üç farklı stat ya.
Pendik'te. Evet abi böyle şey olur mu ya?
üç iç saha maçı oynuyor üç farklı statta.
Evet abi bir statla anlaşacaksın değil mi? Ya da neyse federasyona da bildireceksin. O statta oynayacaksın yani.
Aynen öyle yani bu.
E abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu statta oynadın. Şimdi Eyüpspor Fenerbahçe maçını Kasımpaşa stadında oynarsa ne, ne diyeceksin mesela?
Zannetmiyorum yani yine burada oynayacaklardır.
Değil mi yani? Yani sen o, evet.
Çünkü para kazanıyorlar ya böyle. İyi para kazanıyorlar böyle.
Evet.
Ama bu da mesela haksız rekabet. Şimdi Eyüpspor'da sen bunu yaptırıyorsun. Mesela Rizespor'un böyle bir hakkı yok. Yani o daha büyük bir stadı alıp para kazanamıyor o maçlardan.
Evet.
Stadı neyse o.
Evet.
E düşük kapasiteli stat. O da haksız rekabet geliyor bana. O işte diğer Anadolu takımları arasında iyice düşünüyorum.
Oğlum, çok ince düşünüyorsun be abi. Ben o kadar ince düşünmüyorum.
O zaman tahminini alayım. Beşiktaş maçları ile ilgili. Bu hafta Beşiktaş'ın Beşiktaş Başakşehir.
Beşiktaş kimle oynuyor? Başakşehir. Çok zor maç.
Başakşehir'de de Çağdaş Atan gitti. Nuri Şahin gelecek gibi duruyor.
Çok zor maç. Beraberlik geliyor aklıma.
Beraberlik değil mi? Bana da çok berabere bitecekmiş gibi geliyor ya.
Beraberlik gibi geldi aklıma. Hani tamam maçın favorisi Beşiktaş falan ama çünkü şimdi şimdi favori diyorum. Çünkü Çağdaş Atan da gitmiş. Bence o yaramayacak şeye Başakşehir'e hoca değişikliği. Hep yarar derler de ben yaramayacak diye düşünüyorum.
Bence Çağdaş Hoca çok kötüydü. Bence yarayabilirdi.
Evet ben ben yaramaz diye düşünüyorum.
Şu an Fener, Galatasaray'la Beşiktaş arasında
Aklıma Beşiktaş maçında beraberlik çok mantıklı skor gibi geliyor. Ki maç şeyde İnönü'de olma, yani Tüpraş stadında olmasına rağmen.
Öyle düşünüyorum.
Eğer Beşiktaş berabere kalır, Galatasaray kazanırsa daha şimdiden puan farkı on bir oluyor.
Eksik maçlarla.
Bir maç eksik. İki maç eksik olacak tabii.
İki maç eksik.
İki maç.
Ee,
Ama onlar da zaten puan kaybına çok müsait maçlar.
evet. Ama iki maç eksik de olur yani.
Evet. Ama iki maç eksikten bir tanesini bile kaybetsen geçmiş olsuna geliyor iş.
E belki gider ikisini de kazanır ya. Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Öyle böyle Beşiktaş yani büyük takım abi yani.
Tabii.
Nerede kazanıp nerede kaybedeceğini.
Ama işte çok az oyuncuyla Konya maçı oynayacak işte yani. Çok az oyuncuyla.
Evet. Olsun, Beşiktaş bazen forma derler ya, büyük takımın forması kazanır diye.
Doğru. Beraberlik dedik yani Başakşehir maçını.
Ben beraberlik diyorum.
Gerisine başka sonra bakarız.
Sen ne diyorsun?
Beraberlik çok beraberlik bana ya.
Şey, izleyenler de yazsınlar tahminleri.
Yazın, yorumlarınızı, tahminlerinizi yazın.
Bakalım en çok an kim, kim bilecek?
Aynen.
Ben beraberlik diyorum, sen?
Bir de şey de yazın yani Cengiz Ünder eski haline döner mi dönmez mi? O konuda da genel kamuoyu şeyini çok merak ediyorum.
Tamam.
Görüşünü.
Tahmin tamam.
Ben de beraberlik dedim.
Fenerbahçe Trabzon maçına ne diyorsun? Tahminin?
Üf. O da çok zor ya. Kestirmek. Onu da beraberlik diyorum ya.
Ee, zaten sen evet güzel. Bu bilimsel mi yoksa kalbi mi?
Bilimsel nasıl olsun? Bilimsel olsa zaten işi gücü bırakırım, tahmin yaparım bilimsel olsa.
Kalbi mi? Ka- kalbi mi bu? Kalbi.
Yo, ben Trabzonspor iyi başladı ya. İyi mücadele ediyor. Tedesco'nun ne yapacağını bilmiyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Stat mıtat, seyirci avantaj falan hiç yok mu?
Avantaj. Ama Trabzon golü atarsa dezavantaj da olabilir.
Ee, ama ona rağmen. Ha.
Seçim ortamı, her şey olabilir.
Biraz kalbi gibi geldi ama olsun. <laughs> Ben, ben bilimsel yapıyorum çünkü sen biraz kalbi yapıyorsun.
Bilimsel nasıl yapıyorsun ya?
Yapacağım şimdi biraz sonra yapayım şey.
Simülasyon.
E, tabii bilimsel. Benim tahminim bilimsel. Şey maç mesela Beşiktaş bakıyorum kadro, hoca, e, şey Başakşehir. Başakşehir'i seyrediyorum. Kadro kalitesi iyi Başakşehir'in. Bayağı, bayağı iyi oyuncuları var.
İyi.
Bayağı.
O yüzden ben Çağdaş Hoca ile yolların ayrılmasını doğru buldum.
Ve bir de evet bir de rahat takım, rahat.
Evet.
Yani hiçbir baskıları yok.
Yok.
Ulan bu maçı kaybedersek dur biraz defans yapalım da falan da yok.
Yok. Hiç yok.
Tıkır tıkır oynuyorlar vallahi.
Evet.
Büyük takımlar için en sıkıntılı takımlar bunlardır biliyor musun?
Doğru.
O bilim bak bilimsel konuşuyorum, gördün mü?
Evet. Şimdi Trabzon'u konuş bilimsel.
on iki beraberlik diyorum. Fenerbahçe Trabzon maçını da bilimsel olarak çok zor bir maç geçecek fakat Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Sen beraberlik dedin.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe kazanacak diye düşünüyorum.
Ama zor maç olacağı konusunda
Abi zaten büyük maçlar zor olur yani, bakma sen.
doğru.
Arada bir öyle farklı biter.
Ya geçen sezonki de zordu.
Yani dört
dört bir bitti ama dört olana kadar yani iki bir öne geçene kadar zordu.
e, öyle olur zaten.
Trabzon önde gitti falan.
E, öyle, e, öyle olur ama yani zaten bunlar işte büyük maçlar.
Sonradan koptu. Tabii.
Fenerbahçe, Trabzon bunlar büyük maçlar yani.
Doğru.
Zor olacaktır tabii ki. Ama Fenerbahçe kadro kalitesine baktığımda Fenerbahçe bilimsel baktım.
Fenerbahçe. Yani ben de çok bunun da bilimsel bulmadım da.
Sen de mi kalbi buldun?
Kalbi gibi geldi biraz.
Olabilir. Biraz evet sol tarafımdan konuşmuş.
<laughs> Biraz soldan konuştuğun gibi.
Ben soldan konuşmuş olabilirim. Şimdi gelelim Galatasaray maçına. Buyurun Eyüpspor.
Galatasaray Eyüpspor. Galatasaray kazanır gibi geliyor ama düşük skorlu. Çok böyle tatmin edici bir oyun olmaz gibi geliyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ya o Frankfurt maçı falan da var.
Yani sonuçta Galatasaray kazanır diyorsun.
Kazanır.
Yani Galatasaray.
Kazanır.
Evet, ben de bilimsel olarak düşünüyorum. Her türlü Galatasaray kazanıyor. Yani bilimsel baktığımda her türlü Galatasaray maçı kazanıyor.
Sadece şöyle bir durum var. Okan Hoca yönetiminde Galatasaray'ın Olimpiyat stadında iyi oynadığı maç yok. Bak yok.
Hepsini, bütün bilimsel bütün bilimsel verilerin içine bunu da koydum ben.
Kazansa bile kötü oynuyor. Evet.
Hepsini koydum. Ee, çok iyi oynamasa da evet.
O yüzden düşük skorlu diyorum ben. bir sıfır falan böyle. Tatmin etmeyen bir oyun.
Evet. Yani hepsini, bütün verileri koydum. Öyle olsa böyle olsa seyirci, kapasite, saha, maç durumu, kadro kalitesi baktığında evet her türlü şey kazanıyor.
Galatasaray.
Galatasaray maçı kazanıyor. Evet.
Sizlerin de o zaman tahminlerinizi alalım. Bu haftalık Ters Köşe'nin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şey yok mu? Zil yok mu bugün zil?
Zil yok mu ya? Zil vardı, düdük vardı.
Zil yok mu zil?
Düdük görün, Sergen'in boynunda düdük.
He. Bu sefer de biz söyleyelim. Geliyorsunuz burada yaka paça bizi dışarı atıyorsunuz.
Aynen.
Ver kardeşim.
Bas. Sergen üfle. İşte bu. Bitti.
Hadi bitti. Bu daha iyiymiş ya, bizi yaka paça dışarı atıyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Bu daha iyi değil mi ya?
Medeniyet değil mi?
Hey medeniyet, vur baba.
<laughs> Aynen.
Vur baba.
Ben yapamadım. Çok güzel ya.
Ulan ne güzel, ben bunu eve götürebilir miyim ben?
Müthiş. <laughs>